Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kola Mentos deneyi yapacağız değil mi? Emir de bak yanımda.
Evet.
Ben de buradayım arkadaşlar şöyle. Aynen. Ben de buradayım. Bak şimdi mükemmel Kola Mentos deneyi yapacağız arkadaşlar. Muhteşem bir deney olacak. Evet, burada şoktan aldığımız Le Cola'mız var arkadaşlar. Le Cola değil, Kro Kola bak. Çok markalı. Reklam yapayım. Reklamı kapat kapat. Şunun etiketini söksene Emir. <laughs> Emir etiketini sök. Anam dur, kola düştü, dur.
Aa.
Kola düştü.
Allah.
Emir koy kolayı. Koy.
Açamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Kapatamıyorum.
Muhteşem deney. Böyle serilerin devamı için Emir like atsınlar mı?
Atsınlar.
Değil mi?
Atsınlar. Abi. <laughs> Çıkartamıyorum.
Aç.
Kapat. Arkadaşlar görmüyorsunuz burayı.
Aç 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 aç. Aç aç, dur ver açayım. Ver.
Al. Al kameramı.
Dur.
<laughs>
Hmm. Dur. Ulan bir elimde kamerayı taşıyorum. Ay. Ama
Aa, açtı gitti.
dur şuradan açayım arkadaşlar. Gitmiyor ki. Tırnağım da yok ki.
Benim de yok.
Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle. Aç hadi. Kola iyice çalkalalım. Neyse ki arka bahçede yapıyoruz ki sıkıntı çıkmıyor. Heh.
Arkadaşlar çıkardık.
Ya o aç kaç şöyle, tamam.
Arkadaşlar çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kas, kaslı kollarımı çıkarttım mı?
Arkadaşlar bu arada maske takmamızın sebebi şey ya.
Arkadaşlar çıktı boş ver.
Zaten arka bahçedeyiz. Emir Kerim'le birlikteyiz. Kasanın üstüne koyduk, biz öyle yapacağız. Şimdi Emir ver ment Mentos'u çıkar kardeşim. Bir de Mentos lazım bize.
Arkadaşlar.
Reklam da yapayım hemen.
Yani reklam da yap.
Bak reklam Mentos.
<laughs>
Tabi telif gelmezse inşallah videoya falan. Öyle Mentos'umuz böyle. Şimdi abi valla çok bütçeli bir deney.
Açayım.
<laughs> Dur dur açma açma dur. İlk önce Mentos'u açalım. Şurayı aç Emir, Mentos'u açamıyorum.
Şunu da sen tutar mısın? Gidecek. Açıyorum hemen.
Bakalım ne kadar fırlayacak. Ağzına bir şey diyeceğim, acaba fırladığı zaman ağzımıza alsak mı kolayı?
Ha, geberisinden bahsettim böyle.
Arkadaşlar böyle videoların devamı için bu videoya kaç like gelsin Emir?
Ee, beş yüz like.
beş yüz like mi istiyorsun? Tamam. Ben yok yüz yüz biraz az.
Şaka şaka yüz.
iki yüz like gelsin.
Tamam.
iki yüz like gelirse bu video devamı olacak aynen. Fazla ses çıkarmayalım, rahatsız olurlar falan.
Komşu. Tamam açtım.
Evet abi.
Senin mentos elinde kaldı. Yalamak ister misin?
Tövbe tövbe.
<laughs> Şaka şaka yemek.
Abi ne yalamak, sen ne diyorsun Emir?
Yemek yemek ister misin?
Yemek ister miyim? Yeriz sonra, ver. Ben yiyeyim.
Al.
Hmm, sert bir ya.
Olabilir. Aa. Artış oldu. Kapıyı açayım mı? Tamam açıyorum. Ha?
Dur.
Açıyorum.
Ama hepsini bence bir anda dur, dur açma dur. Hepsini bir anda atmamız lazım ben.
Tamam. Tamam açıyorum.
Ha. Dört tane falan eline al.
Tamam.
Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar onlar siz de gelin.
Aynen. Şimdi açacağım ben. Senin kapağını aç ya da. Koy Mentos'u yanına. Bir tane de ben açacağım. Ama şey e...
Açıyorum. Hadi mi?
Hı hı.
Dur.
Çabuk at. Gazı kaçar. Hepsini bir anda at ama.
Dur.
At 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 at.
Aa!
<laughs> Oğlum çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. At at biraz daha at istiyorsan.
<laughs> Dökülmüyor. <laughs>
Emir yapacağın iş bu kadar olur. Bekle bekle, tamam tamam. Tamam. Dur bakayım olacak mı?
Astı bitti.
O zaman şöyle biz Türk yöntemimizi yapalım. Emir.
Son Mentos'u da çıkarıyorum.
Güzeldi ama güzel bir deney bence.
Evet. Mentoslarımızı alayım.
Baksanıza arkadaşlar, her taraf kola oldu. Toprak kolalandı. Tabii ki temizleyeceğiz buraları da.
Temizliyoruz.
Emir kaçacak temizlerken.
<laughs> Üç tane kaldı. At, atsam patlar mı? Arkadaşlar görüyoruz. Alt çeksene, altı men.
Yok yok onları alma. Yok patlamaz da attık ya.
Ben altı men mentoslar var, onu çeksene.
Baksanıza arkadaşlar. Oha tam hepsi deliklere oturmuş ha.
Aynen. Bayağı var için.
Bakın arkadaşlar. Şimdi toprağı sulama vakti. Oo, yok pardon, şimdi bize çevre bilimciler falan küfür edecek. Dur. Arkadaşlar kovamızı içine döküyoruz kolamızı. Manyak deney.
Şimdi arkadaşlar tüm kovaya Mentos diyoruz. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık nasıl diyeyim yani?
Kola.
Artık bak kola yaptım bak, kaç litre kola yaptım bak. Bir tane koladan, şok kolasından bakın arkadaşlar, çok basit şok kolasından bir tane kola yaptım. Neyse dalgayı bırakalım. Bu da burada kalsın. Bunu şöyle kapanışımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz arkadaşlar Kola Mentos deneyiydi. Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Yorum ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen şöyle bir kapak resmi mi alsak ya? Hı?
Mentoslarımızla beraber.
Dur şöyle bir kapak resmi alalım arkadaşlar.
Al. Hemen.
Gel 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 gel. Hayır şöyle sen dök. <laughs> Bir tane kapak kapak resmimizi olsun mu? Manyak deney.
Manyak.
Tamamdır, aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi böyle videoların devamı için ne, ne yapıyorlar?
Like, like,
Like, like yapıyorlar, bir de ne yapıyorlar?
yorum atıyorlar.
Yorum atıyorlar, bir de ne yapıyorlar?
Abone oluyorlar.
Evet. Bir de ne yapıyorlar? Bir daha, bir daha ne yapıyorlar?
Like atıyorlar.
Hayır hayır, ne yapıyorlar?
<laughs> Evet.
Zil açıyorlar. Evet. Dediğimiz gibi böyle bu videoların devamı gelecek. Abi toprakla kolanın birleşimi ne olursa böyle olur abi. Şuna baksanıza.
Arkadaşlar atayım mı?
Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Buradan çıkan videolardan ortadan kanal olup iki yanda çıkan videolardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Görüşürüz.